Sağlıklı yaşam denildiğinde hepimizin aklına gelen ilk şey, sağlıklı beslenme ve spordur. Çoğumuz doğru olduğunu bildiğimiz halde spor yapmakta ve sağlıklı beslenmekte zorlanırız. Sürekli bahaneler üretiriz. Peki, cevap bu kadar basitken neden bu cevabı bir türlü hayatımızın rutini haline getiremiyoruz? Eğer bedeninizde ve hayatınızda değişiklik yapmak istiyorsanız, önce bu fikri benimsemelisiniz. Bu konuda farkındalık kazanarak zihinsel, bedensel ve ruhsal bütünlüğü yakalayıp, bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Öncelikle kilo problemlerinize değil hedefinize odaklanmalısınız. Sağlıklı beslenmeyi hayat tarzı haline getirebilmek için öncelikle mantığa dayalı hareket etmek gerekir. Kilo kaybetmek için diyet yaparken kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz için mutsuz olup, hedefinizden uzaklaşabilirsiniz. Hedefinizin kilonuz değil, sağlığınız olduğunu unutmadan, sağlıklı besinlerle beslenerek, arada yaptığınız kaçamakları dengeleyin. Sofranıza ve günlük beslenme alışkanlıklarınıza her hafta yeni bir sağlıklı yiyeceği sokup, öğlen yemeklerinde fast food ve gazlı içeceklerden uzak durun. Su tüketiminize önem verin. Her zaman yanınızda bulundurun ve hatta içine meyve ve nane yaprakları ekleyerek suyunuzu tatlandırın. Ofis çekmecenize sağlıklı atıştırmalıklar ekleyin. Öğünleri atlamayın. Zamanınız olmasa da hafif yiyeceklerle ya da öğün yerine geçen shake'lerle öğünlerinizi tamamlayın. Çay kahve tüketimini abartmayın ve onun yerine siyah çay yerine yeşil çay ve bitki çayı tüketin.